Sarışın ne olacak? Pis dolandırıcı.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Sarışın.
<laughs> Çok komik sarışın.
He.
Oh, ah, bacaklarım ah.
Ne haber Kadri?
Ah, kusura bakmayın kızlar. Ayağa kalkacaktım ama sanırım bu bacaklar artık benim değil. Kendi başlarına hareket ediyorlar.
Hiç kalkışmayacaktınız bu yarışma olayına. 2 günde pestiliniz çıktı valla.
Hiç sorma Suzi bacı. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Ama inşallah sonunda Levent Üsteğmen'in gönlünü almayı başarırız.
Oo, ondan kolay ne var? Deniz Yüzbaşı'yla aralarını yapın, olsun bitsin.
Ya saçma sapan konuşma Suzi ya.
Ne dedim ki? Şaka yapıyorum ya.
Ya bölüğün kulağına gidecek. Sonra ciddiye alacaklar, başlarına belaya sokacaklar.
Bir sonuç alabildin mi Fato?
Ya Kadri, dün seninle konuştuktan sonra mailleri yolladım ama bu saate kadar ne Niki'den ne de Kamil'den hiçbir şekilde cevap gelmedi.
Dur bakalım, belki hafta sonu diye gelmemiştir ha.
Ya bir cevap geleceğine emin misin sen?
Gelir gelir. Niki çok nadir bakar maillerine zaten. Neyse, size de zahmet oldu.
Ha, bu arada merak etme, sık sık kontrol edeceğim mailbox'ını.
Sağ olasın.
Ha, bunu da unutma.
İyi misin Kadri?
İyiyim, iyiyim.
Sağ ol canım.
Ay. Ay belim çok ağrımış ya. Of, Allah'tan Ferit'le Levent geldi, yoksa biz hayatta bitiremezdik bugün. Ya. Ne oldu? Niye baktın öyle?
Hiç. Ya Ferit'le aranızdaki ilişki. Hoşuma gitmiyor değil ama arada takılıyorum.
Ya bugün Ferit'im dedim diye mi?
Yok canım, daha neler. Ya beni ilgilendirmez ama sen benim arkadaşımsın Melek. <sighs> Senin için kaygılanıyorum.
Denizciğim merak etme. Ferit gerçekten iyi bir çocuk. Hem bana da çok iyi davranıyor.
Kaygılandığım bu değil zaten. Hem siz birbirinize çok yakışıyorsunuz. Da neticede o bir asker. Ve sen de o askerin birliğinde görev yapan bir hemşiresin. Ben birinin kulağına gider diye korkuyorum.
Ya kim ne karışacak canım? Alayda gayet ciddi duruyoruz zaten. Dışarıda yaptıklarımız da bizi ilgilendirir.
Doğruyu söylemek gerekirse görev başında ciddiyetinizi bozarsanız buna ben de kızarım.
Aa, hiç öyle surat asma. Ben iyiliğiniz için söylüyorum.
Neden kaygılandığının farkındayım. Ama merak etme, öyle bir şey olmayacak. Zaten askeri ortamda böyle şeylerin hoş karşılanmadığını biliyorum. Siz de bu yüzden Levent Üsteğmen'le uzak durmuyor musunuz?
Ay, kaç şeker attın sen buna? Biraz tatsız olmuş da. Ben mutfaktan bilemem. Şeker, mutfaktan bir şey ister misin Melek?
Sağ ol.